Ramazan ayı, İslam dininde mübarek bir aydır. Bu ay, Müslümanlar için büyük bir manevi öneme sahiptir. Ramazan, sadece oruç tutmakla sınırlı kalmaz, aynı zamanda ibadet, dua ve yardımlaşma ayıdır. Bu ayda Müslümanlar kendilerini manevi olarak yeniler ve Allah'a daha da yakınlaşırlar. Bu ayda Müslümanlar oruç tutarlar. Oruç, sabahın erken saatlerinde sahur yemeğiyle başlar ve gün batımında iftar ile sona erer. Sahur, oruç tutanlar için önemli bir öğündür ve gün boyunca enerjik kalmalarına yardımcı olur. İftar ise, orucun açıldığı ve ailelerin bir araya geldiği özel bir andır. Oruç tutmak, Allah'a yakınlaşmak için bir fırsattır. Oruç, sadece bedensel bir ibadet değil, aynı zamanda ruhsal bir arınma sürecidir. Bu süreçte Müslümanlar daha fazla dua eder, Kur'an okur ve Allah'a olan bağlılıklarını artırırlar. Oruç, sadece aç kalmak değildir. Oruç, aynı zamanda sabır, şükür ve nefis terbiyesi demektir. Oruç tutanlar, gün boyunca kötü davranışlardan uzak durur ve daha iyi bir insan olma yolunda adımlar atarlar. Aynı zamanda kötü davranışlardan da uzak durmak demektir. Ramazan ayında insanlar daha sabırlı, daha anlayışlı ve daha yardımsever olurlar. Bu ay, toplumsal dayanışmanın ve yardımlaşmanın en yoğun yaşandığı dönemdir. Ramazan ayı, sabır ve şükür ayıdır. Bu ayda, Müslümanlar sabırla oruç tutar ve Allah'a şükreder. Şükür, Ramazan'ın en önemli unsurlarından biridir ve bu ayda insanlar sahip oldukları nimetlerin farkına varır. Bu ayda kendimizi manevi olarak geliştiririz. Ramazan ruhsal bir yenilenme ve manevi gelişim ayıdır. Bu süreçte, Müslümanlar daha fazla ibadet eder, daha fazla dua eder ve manevi olarak kendilerini geliştirirler. Oruç tutarak nefsini terbiye ederiz. Nefis terbiyesi, Ramazan'ın en önemli unsurlarından biridir. Bu ayda insanlar nefsini kontrol etmeyi ve daha iyi bir insan olmayı öğrenirler. Aynı zamanda açların ve yoksulların halini anlarız. Ramazan ayında insanlar daha fazla yardımsever olur ve yoksullara yardım ederler. Bu ay, toplumsal dayanışmanın en yoğun yaşandığı dönemdir. Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim indirilmiştir. Kur'an, Ramazan ayında indirildiği için, bu ay, Kur'an'ın okunması ve anlaşılması için özel bir dönemdir. Müslümanlar, bu ayda daha fazla Kur'an okur ve Kur'an'ın mesajlarını anlamaya çalışır. Bu ayda Kadir Gecesi gibi çok önemli bir gece vardır. Kadir Gecesi, Ramazan ayının en önemli gecelerinden biridir ve bu gece, Müslümanlar için büyük bir manevi öneme sahiptir. Bu gece, duaların kabul olduğu ve Allah'ın rahmetinin en yoğun olduğu gecedir. Ramazan ayını en güzel şekilde değerlendirmeliyiz. Bu ay, manevi olarak kendimizi yenilemek, Allah'a daha da yakınlaşmak ve toplumsal dayanışmayı artırmak için bir fırsattır. Ramazan ayını en güzel şekilde değerlendirerek, manevi olarak daha güçlü ve daha iyi bir insan olabiliriz.
Oruç tutmak için niyet etmek çok önemlidir. Her gün oruca niyet etmeliyiz. Niyet etmeden tutulan oruç geçerli değildir. Oruç tutarken bazı şeylerden uzak durmalıyız. Yemek yemek, içmek ve cinsel ilişkide bulunmak orucu bozar. Ayrıca bilerek kusmak da orucu bozar. Bu konularda dikkatli olmalıyız. Oruçluyken ağzımıza su alıp gargara yapabiliriz. Ancak suyu yutmamalıyız. Buruna su çekmek orucu bozmaz. Oruçluyken yeme, içme ve cinsel ilişkide bulunmak kesinlikle yasaktır. Bu, orucun temel kurallarından biridir ve oruç tutan kişinin bu kurallara uyması beklenir. Oruç, kişinin kendini disipline etmesi ve iradesini güçlendirmesi için bir fırsattır. Bu nedenle, yeme, içme ve cinsel ilişki gibi eylemlerden uzak durmak, orucun ruhuna uygun bir davranıştır. Bu eylemler orucu bozar ve kefaret gerektirir. Eğer bir kişi bilerek bu eylemleri gerçekleştirirse, orucu geçersiz sayılır ve bu kişinin hem kaza orucu tutması hem de kefaret ödemesi gerekir. Kefaret, orucun bozulmasının telafisi için yapılan bir ibadettir ve bu, kişinin hatasını telafi etmesi için bir fırsattır. Oruçlu olduğunu unutarak yemek yiyen veya su içen kişi, orucuna devam etmelidir. Çünkü bu durumda, kişi bilerek orucunu bozmadığı için günah işlemiş sayılmaz. Bu tür durumlarda, kişi orucunu bozmadan devam edebilir ve orucu geçerli sayılır. Bu, İslam'ın merhamet ve anlayışını gösteren bir kuraldır. Çünkü bu durumda günah yoktur. Unutarak yapılan eylemler, kişinin niyetine zarar vermez ve orucun geçerliliğini etkilemez. Bu, oruç tutan kişinin iç huzurunu koruması ve orucuna devam etmesi için önemli bir kuraldır. Kişi, bu tür durumlarda kendini suçlu hissetmemeli ve orucunu bozmadan devam etmelidir. Ancak, oruç bozulmuştur ve kaza edilmesi gerekir. Eğer bir kişi bilerek orucunu bozarsa, bu durumda oruç geçersiz sayılır ve kişinin bu orucu kaza etmesi gerekir. Kaza orucu, kişinin bozduğu orucu telafi etmek için tuttuğu oruçtur ve bu, kişinin dini sorumluluğunu yerine getirmesi için önemlidir. Bilerek orucu bozmak büyük bir günahtır. Bu, kişinin oruç tutma niyetine ve disiplinine zarar verir. Bu nedenle, bilerek orucu bozan kişinin hem kaza orucu tutması, hem de kefaret ödemesi gerekir. Bu, kişinin hatasını telafi etmesi ve dini sorumluluğunu yerine getirmesi için bir fırsattır. Bu durumda hem kaza hem de kefaret gerekir. Kaza orucu, kişinin bozduğu orucu telafi etmek için tuttuğu oruçtur. Kefaret ise, kişinin hatasını telafi etmek için yaptığı ibadettir. Bu, kişinin dini sorumluluğunu yerine getirmesi ve hatasını telafi etmesi için önemlidir. Kefaret, altmış gün aralıksız oruç tutmaktır. Bu, kişinin hatasını telafi etmesi ve dini sorumluluğunu yerine getirmesi için yapılan bir ibadettir.
altmış gün boyunca aralıksız oruç tutmak, kişinin iradesini güçlendirmesi ve hatasını telafi etmesi için önemli bir fırsattır. Bu, kişinin dini sorumluluğunu yerine getirmesi ve orucun ruhuna uygun bir davranış sergilemesi için önemlidir. Oruçlu olduğunu unutarak yemek yemek veya su içmek orucu bozar. Ancak bu durumda günah yoktur. Çünkü insan unuttuğu bir şeyden sorumlu tutulmaz. Allah, kullarına karşı çok merhametlidir. Unutarak yapılan hataları affeder. Oruçlu olduğunu unutarak orucunu bozan kişi, Allah'tan af dilemeli ve orucunu kaza etmelidir. Bu durum, Allah'ın rahmetinin bir göstergesidir. Müslümanlar, Allah'ın merhametinden ümit kesmemelidir. Beşinci zorunlu durum, hastalık ve seyahat halinde oruçtur. Hastalık ve seyahat halinde oruç tutmak zorunda değiliz. Bu durumlarda oruç tutmamak caizdir. Hastayken oruç tutmak sağlığımıza zarar verebilir. Bu nedenle, hastalık durumunda oruç tutmamak daha uygundur. İyileştikten sonra kaza edebiliriz. Seyahat halinde de oruç tutmak zor olabilir. Yolculuk sırasında vücudumuz yorulur. Bu nedenle, seyahat halinde oruç tutmayabiliriz. İlaç kullanımı ve tıbbi müdahaleler orucu etkileyebilir. Özellikle kronik hastalıkları olan bireyler, düzenli olarak ilaç almak zorunda oldukları için oruç tutarken dikkatli olmalıdırlar. Bu durumlarda, ilaçların zamanlaması ve türü orucun geçerliliğini etkileyebilir. Hastalık durumunda kullanılan ilaçlar orucu bozabilir. Örneğin, ağız yoluyla alınan ilaçlar, sindirim sistemine doğrudan etki ettiği için orucu geçersiz kılabilir. Ancak, bazı durumlarda doktorlar, hastaların sağlıklarını korumak için oruç tutmamalarını önerebilir. İğne olmak, serum taktırmak gibi tıbbi müdahaleler de orucu bozabilir. Bu tür müdahaleler, vücuda doğrudan sıvı veya ilaç girişi sağladığı için orucun geçerliliğini etkiler. Ancak acil durumlarda bu tür müdahaleler kaçınılmaz olabilir. Bu konuda en doğru bilgiyi bir doktora danışarak alabiliriz. Doktorlar, hastaların sağlık durumlarına göre en uygun tavsiyeleri verebilirler. Oruç tutarken sağlık sorunları yaşayan bireyler, mutlaka doktorlarına danışmalıdır. Doktorumuz, kullanmamız gereken ilaçların orucu bozup bozmadığını bize söyleyecektir. Ayrıca, ilaçların iftar ve sahur arasında nasıl kullanılacağı konusunda da bilgi verebilirler. Bu şekilde hem sağlık sorunlarımızı yönetebilir, hem de orucumuzu tutabiliriz. Eğer mümkünse, ilaçlarımızı iftar ve sahur arasında kullanabiliriz. Bu ilaçların orucu bozmasını engellemenin en etkili yollarından biridir. İlaçların zamanlamasını doğru ayarlayarak hem tedavimizi aksatmamış oluruz, hem de orucumuzu tam olarak yerine getirebiliriz. Böylece hem sağlığımızı korumuş oluruz, hem de orucumuzu tam olarak yerine getiririz.
Sağlıklı bir yaşam sürdürmek ve dini vecibelerimizi yerine getirmek için doktorlarımızın tavsiyelerine uymak büyük önem taşır. Unutmayalım ki, sağlık her şeyden önce gelir. Oruç sadece bedensel bir ibadet değildir. Aynı zamanda manevi bir arınma sürecidir. Bu nedenle oruçluyken kötü davranışlardan da uzak durmalıyız. Yalan söylemek, gıybet etmek, iftira atmak gibi davranışlar orucun maneviyatını zedeler. Oruçluyken öfkelenmekten ve kavga etmekten de kaçınmalıyız. Orucumuzu Allah katında kabul görmesi için hem bedenimize hem de ruhumuza dikkat etmeliyiz. Oruç tutmanın birçok faydası vardır. Oruç tutmak, sağlığımız için yararlıdır. Aynı zamanda manevi olarak da bize güç verir. Oruç tutarak açların ve yoksulların halini anlarız. Onlara yardım etme isteği duyarız. Oruç, toplumda dayanışmayı ve paylaşmayı artırır. Oruç tutmanın en önemli faydası ise Allah'a yakınlaşmamıza vesile olmasıdır. Oruç, Allah'ın bize bir hediyesidir. Ramazan ayı, rahmet ve bereket ayıdır. Bu ayı en iyi şekilde değerlendirmeliyiz. Oruç tutmanın yanı sıra ibadetlerimizi de artırmalıyız. Kur'an-ı Kerim okumak, namaz kılmak, dua etmek, sadaka vermek gibi ibadetlerle Ramazan ayını geçirmeliyiz. Bu ayda Allah'a bol bol dua etmeli ve af dilemeliyiz. Ramazan bayramını sevinç ve huzur içinde karşılamak için şimdiden hazırlıklara başlamalıyız.